Muhabir arkadaşlarımızla konuşurken hep söylediğim bir şey var aslında, milyonların imrendiği anlara siz tanıklık ediyorsunuz ve birçok anında içinde yaşıyorsunuz diye. Dün hepimiz ekran başındaydık ve eminim ki birçoğumuzun aklından şu geçti. Keşke aracın içinde olsam, şöyle bir yola çıksam, e, test etsem dediniz. yirmi dört muhabiri Melis Bakangöz o şanslı isimlerden biriydi. Dünün kazananı oldu Melis. Çünkü e, co-pilot koltuğundaydı ve TOGG'u test etti. Direksiyonda kim vardı derseniz Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank. İşte izlenimler.
Türkiye'nin ilk yerli ve milli otomobili TOGG artık hazır, test aracı hazır ve biz az sonra Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'la birlikte test sürüşüne çıkacağız. İşte burada C segment S U V model TOGG'u görebiliyorsunuz ve burada gerçekten heyecan dorukta. Peki ne yapacağız? Burada arkamda bulunan pistte az sonra test sürüşüne çıkacağız. Tüm Türkiye'nin beklediği o test sürüşünü ilk biz gerçekleştireceğiz.
Hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk efendim.
Arabadan korkuyor musun?
Yok, korkmam. Hıza da alışığım.
Korkmaz. Öyle mi?
Hız da severim.
Öyle mi?
Peki sınırlarımız ne kadar efendim?
Şimdi e, bu gerçekten güçlü bir araç. E, biliyorsun sıfırdan yüze dört nokta yedi saniyede çıkabiliyor.
Hı hı.
Bu manada da oldukça güçlü bir araç. Zaten ilk arabaya binenler e, o güçten etkileniyorlar. Ama e, güçlü olması bir tarafa, e, biz biliyorsunuz Türkiye'nin otomobili projesine bir otomobilden ötesi diyoruz. Bu aslında teknolojik bir cihaz.
Tam onu soracaktım.
E, artık e, e, çünkü e, gelişen ve değişen otomotiv endüstrisinde artık araçlar e, sizi sadece bir yerden bir yere götüren cihazlar değil.
Neden ötesi peki? Hı hı.
Aynı zamanda katma değerli teknolojileri üstüne entegre edebildiğiniz ve sizin hayatınızın, yaşamınızın bir parçası oluyorlar. Bu manada da işte Türkiye'nin otomobilisi, otomobili bu değişen, dönüşen e, dünyaya e, Türkiye'nin verdiği bir cevap. Burada üstüne koyacağınız e, teknolojilerle, hayatın içerisine entegre edeceğiniz teknolojilerle beraber bu bir otomobilden daha fazlası.
Daha fazlası. Oo! Efendim ne yaptık? Bu kadar hızlanacağımızı tahmin etmemiştim.
Korkmuyorum demiştin.
Gerçekten <laughs> evet, korkmuyordum ama gerçekten sınırlarımız bayağı yüksekmiş.
Hızlı mıymış?
<laughs> Hızlıymış.
Limitleri var. Araçların e, limitlediğiniz hız sınırları var. Ama burada gücüne baktığınızda sıfırdan yüze dört nokta altı dört nokta yedi saniyede çıkması gerçekten gerçekten e, Rakipleriyle e, kıyasladığınızda ortaya büyük farklar koyan e, bir performans.
Evet. Evet, bir anda çıktık çünkü. Kesin.
E, korkmuyorum dedin ama biraz korktun sanki.
Yok, o bir hazırlıksız yakalandı <laughs> o yüzden.
Öyle mi?
Ama çok acayip bir zevkliymiş.
E, e, ben de ilk bindiğimde çok gerçekten şaşırmıştım. Bu kadar güçlü bir araç e, beklemiyorum.
Evet. Bundan önce elektrikli otomobile binmiştim. Böyle bir şeyle karşılaşmadım ki onda da hız denemesi yapmıştık. Bu çok başka bir duyguymuş gerçekten.
Evet. Aslında başlı başına bu kampüsün inşaatı da bir başarı hikayesi. on sekiz Temmuz iki bin yirmide biz temelini atmıştık.
Hı hı.
Pandemiye rağmen e, fabrikanın inşaatı tamamlandı. iki yüz elli bin metrekareye yakın bir kapalı alana sahip iki yüz elli e, robottan oluşan e, üretim tesisi var. E, ve e, böyle bu kadar kısa sürede böyle başarılı bir işi yapmak da aslında baktığınızda e, aracın yanında arkadaşlarımızın ekip olarak ne kadar başarılı olduğunu gösteren e, bir hadise.
En son yirmi yedi Aralık'ta gelmiştik buraya. yüzde yetmişinin tamamlandığını haberini yapmıştık. Yine birlikteydik.
Evet,
O zaman hatırlıyorum yeni yeni yükselmeye başlamıştı. Aslında arada çok da bir büyük bir vakit yok baktığınızda.
doğru. E, gerçekten hı-, hızlı gitti arkadaşlar.
Gerçekten çok büyük bir çaba var.
E, yani otomotivin kendisi bir başarı. İçine, içine oturduğunuzda e, böyle boydan boya bir ekran, içinin ferahlığı bu.
Kesinlikle. Buradaki paneli hiç daha önce böyle bir tasarım görmedim. Evet.
Bakın bu C segment S U V bir araç ama baktığınızda D segment diyebileceğimiz hacimlere sahip, teknolojilere, konforlara sahip.
Çok rahat. Hı hı. Hı hı.
Bu manada da, e, aslında, e, rakipleri diyebileceğimiz, Türkiye'nin otomobilinin rakibi yok ama C segment S U V araçlarla karşılaştırdığınızda bu onlarla çok rahat, e, farkını ortaya koyabilecek bir araç.
Kesinlikle.
E, bu manada da, e, bu iş gerçekten hem gurur verici hem de profesyonel anlamda, ticari anlamda da fark oluşturacak şekilde devam ediyor.
Dünya pazarında da farkımızı yaratacağız diyebilir miyiz?
Tabii ben, ben, e, dünya pazarında da farkımızı oluşturabileceğimize inanıyorum. Daha önce hiç on sekiz derecelik bir yere çıkmış mıydın?
Çıkmadı.
Evet. Beraber çıkalım o zaman.
Korkmalı mıyım?
Yo.
Ama, e, gerçekten çok sessiz ve bu kadar, e, hamle yaptığımız halde hem hız yapıyoruz hem farklı farklı yerlere çıktık <laughs> şimdi.
Evet. Bu, burası test pisti.
Hı hı.
Hemen, e, kampüsün yanında bir nokta altı kilometrelik buradan çıkan araçların testlerinin yapılacağı, iyileştirme çalışmalarının yapılacağı. Bu da profesyonel bir pist. E, Burası kampüse yukarıdan bakıyoruz. Sol tarafta üretim tesisleri, sağ tarafta e, şu duvarın olduğu yerde yine Türkiye'nin otomobilinin Farasis'le e, dünyanın en önemli e, batarya teknolojisi üreticilerinden bir tanesi Farasis'le beraber kurduğu Siro e, batarya fabrikasının da tesisleri o duvarın hemen arkasına inşa edilecek. E, e, otomobillerin, elektrikli otomobillerin en önemli e, parçası tabii ki bataryaları. E, bu manada da Siro yatırımıyla birlikte Türkiye'nin Otomobili Girişim Grubu e, batarya tesislerini, üretim tesislerini kurmuş olacak. Ama e, Farasis'le yaptıkları işbirlikleri sadece TOGG için değil, aynı zamanda kendi bölgesinde hatta yüz yirmi ülkenin de e, sorumluluğu e, Siro şirketinde olacak. Bu manada Türkiye diğer e, markalara da e, batarya tedarikçisi bir ülke konumuna gelecek.
Bir yandan şunu da merak ediyorum. Fabrikada üretim nasıl oluyor? Çünkü farklı farklı noktalar var.
Evet.
E, araba çıktıktan sonra hangi işlemlerle nasıl oluşuyor?
Şimdi tabii fabrikada üretim prosesleri genelde otomotiv endüstrisinde bilinen e, prosesler. E, elektrikli otomobillerde biraz daha e, otomasyonun farklılaştığı alanlar var. Ama işte her e, normal otomobil üretiminde e, body shop'ından e, boyahanesine kadar, e, daha sonra assembly line'lara kadar, birleştirme hatlarına kadar normal bir e, proses var. Ama e, Türkiye'nin otomobili fabrikası, Gemlik'teki fabrikası e, bir takım e, yeni nesil e, araçların e, dikkat ettiği hususlara çok daha fazla dikkat ediyor. Ne demek bu? Burası çevreci bir fabrika. E, boyahanesine baktığınızda Avrupa'nın en temiz boyahanesi. Yenilenebilir enerji yatırımlarıyla, geri dönüşüm yatırımlarıyla bu fabrika aynı zamanda dünyada e, diğer otomotiv üreticilerine de örnek olabilecek bir fabrika. E, İnşallah o alanlarda da e, biz Türkiye'nin farkını ortaya koymuş olacağız.
Peki, e, Gökçeali köyündeyiz bir yanda.
Evet.
E, istihdam durumu ne durumda olacak?
E, biliyorsunuz e, TOGG e, beş farklı modelle piyasaya çıkmayı e, planlıyor. İlk model C segment S U V, daha sonra sedan modeli ve arkasından gelecek modellere e, geliştirecek. Aynı platform üzerinde beş farklı e, araç tipi piyasaya çıkacak ve bu beş tip araç piyasaya çıktığında fabrikanın e, maksimum kapasitesi olan yıllık yüz yetmiş beş bin araca ulaşılmış olacak. yüz yetmiş beş bin araç üretmek için burada dört bin üç yüz vatandaşımız istihdam edilecek. Bu direkt e, istihdam ama dolaylı olarak baktığınızda e, yirmi bine yaklaşan bir istihdama kapı aralamış olacak ve gayri safi yurt içi hasılaya çok ciddi bir katkı sağlayacak. E, on yıl boyunca bir milyon araç üretmeyi planlıyor. Bunların bir kısmını ihracat e, olarak planlıyor. Bu manada da e, gerçekten ekonomik anlamda da çok ciddi e, katkısı olacak, Türkiye'ye katkısı olacak bir projeden bahsediyoruz. Bu ekonomik katkı kadar ama söylediğim gibi bu e, araç yeni nesil otomotiv endüstrisinin değiştiği, dönüştüğü bir ortamda yeni nesil e, Türkiye'nin tedarikçilerini de dönüştürebilecek, değiştirebilecek bir proje. Bu manada biz Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak da bu işe çok önem veriyoruz. Çünkü Türkiye'de ciddi bir e, tedarik zinciri var. Bunun da yeni nesil araçlara uyum sağlaması gerekiyordu. İşte TOGG'la biz o değişimi ve dönüşümü de hızlandırmış oluyoruz.
Son olarak efendim şunu da soralım. Artık test sürüşümüzün sonuna geldik. Pisti bitirdik.
Evet.
Ne zaman biz kendimiz e, alabileceğiz TOGG'u?
Ee, araçlar seri üretim bandından iniyor.
Hı hı.
Mart ayı itibariyle inşallah satışa çıkacak. Yani iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinin sonunda vatandaşlarımız bu araçları alabilecekler.
Ellerinize sağlık diyelim.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok memnun oldum. Çok teşekkür ediyorum.
Beğendin inşallah.
Çok güzel olmuş efendim. Gerçekten hem hızı hem e, bu sessizliği, konforu, her şeyle dört dörtlük bir araba.
Evet.
Artık Türkiye'nin arabasını biz vatandaşlarımız için test ettik ve Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank da yanımızdaydı. Kendisine çok teşekkür edelim ve sağ olun efendim. Ellerinize sağlık diyelim.
Ben teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Çok teşekkürler.